Arel, bugün nereye geldik?
Oyun parkı.
Ne yapacağız?
Oynayacağım.
Arel.
Aşağıda oyun parkı. Aşağı.
Arel annesiyle birlikte şimdi oyun parkına yürüyor. Annesini almadılar oyun parkına.
Arkadaşlar, Arel şu an oyun parkındaki en yüksek kaydırağa çıkıyor. Aa, olamaz. Orada mahsur kaldı. Tırmanamıyor orayı. Arel şimdi ne yapacak? Bir maymun gibi tırmanmaya çalışıyor ama beceremiyor. Şu an sallanıyor orada. Görüyor musunuz siz de benim gördüğümü? Bakın tam olarak şurada arkadaşlar. Şu an bana sesleniyor ama benim oraya girmem yasak. Arel şimdi ne yapacak? Yorumlarda buluşalım. O zaman burada inmemiz gerekiyor.
Bir daha yüksek yerlere çıkmayalım, tamam mı? Arkadaşlar, Arel buradan şu en tepeye çıkmış. Ben ona yardım ettim inmesi için. Seviyor musun?
Artık çıkabilirim. Baba, bir daha çıkacağım.
Sevdin mi?
Evet, sevdim. Bir daha çıkacağım.
Tamam. Tamam, çık hadi. Arel.
Bay bay. Şaka yapıyorum. İnanmıyorum. Bunun tutacak yeri yok.
Bunu çalıştırdım.
Nasıl çalışacak bu oyuncak?
Bozulmuş oğlum o. <laughs>
Evet arkadaşlar, Arel şu an çarpışan arabaya binecek ve rakiplerini arıyor. Kim Arel'in rakibi olmak isterdi? Yorumlarda buluşalım. <laughs> Arel, heyecanlı mısın? Aa, kemerini takmamışsın, emniyet kemerini. Bu şekilde arabayı kullanamayız.
Ben tutacağım oğlum. Ben seni tutacağım, tamam mı? Ben süreceksin.
Arel şu an rakiplerini bekliyor. Bakalım Arel'in rakibi kim olacak?
Arkadaşlar Arel'in akülü arabası var ama yine de akülü arabaya binmek istedi. Oyun parkındaki bütün oyuncaklarla oynadık. Şimdi akülü arabaya biniyoruz ama onun da kapısı açılıyor. Nata Vega'daki Yoyuncak Park'a geldik. Gayet güzel oyuncaklar var. Burada oynadığımız bütün oyuncakların fiyatlarının altına yazacağım. Videonun altına yazacağım. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz buraya. Video kaldığı yerden devam ediyor. Arel'in bindiği akülü araba biraz yavaş. Ama Arel bunu istedi. Kapısı da açılıyor. Kapısı yine açıldı.
Bekle.
Annesi yine kapatıyor kapısını.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arel şu an dönen salıncakta sallanıyor. <laughs> Arel eğlenceli mi? Evet. <laughs> Hepinizi bu AVM'deki bu kocaman salıncağa bekliyoruz. <laughs> Başın dönmedi mi?
Çalışma.
Arel. Arel.
Üzülüyor musun parktan ayrıldığımız için?
Hayır, üzülmüyor.
Neden? Çünkü çok eğlendin değil mi?
Sen bana bir şey aldın.
Evet.
Ben sana
Tamam. Hadi bir veda edelim. Babana bir hoşça kal de.
Hoşçakal.